Değerli kardeşlerim, Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıkıyor ve miraçta Allahu Teala Celle Celaluhu ona cenneti tezahür etmesini, cenneti temaşa etmesini ve cennete bakmasını arzu ediyor. Ve Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem cennete bakarken, cennetin o gül yüzüne bakarken, o güzelliğine bakarken, o ihtişamına bakarken, o mükemmelliğine bakarken bir şeyi hissediyor. O mübarek burnu bir koku algılıyor. Ve Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselama soruyor. Ey kardeşim, ey Cebrail, bu koku nedir, neyin nesidir diye soruyor. Düşününüz ki Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem neyi temaşa ediyor? Cenneti temaşa ediyor ve cennetin içerisindeki o gül kokuları, o ihtişam içerisindeki kokuları hissetmiyor. Onların içerisinde bambaşka olan mükemmel bir kokuyu algılıyor. Ve soruyor Hazreti Cebrail aleyhisselama, nedir? Bunun sebebi nedir? Bu koku nereden geliyor? Cebrail aleyhisselam anlatmaya başlıyor. Bu olay hem İbn-i Mace'de geçiyor hem de Ahmed bin Hanbel'de geçiyor. Ve diyor ki bir gün diyor Firavun'un mekanında, Firavun'un sarayında, Firavun'un o kalesinde çalışan, onlara hizmet eden ve kızının hizmetkarlığını üstlenen ve kızının bakımıyla ilgilenen bir kadın vardı. Maşite, Maşite Hatun, Maşite Sultan vardı. Ve bu bir gün hammamda onun başını yıkarken, onun saçını tararken, onun saçını tararken tarak saçından yere düşüyor. Ve yerden tarağı alırken diyor ki Bismillah, Allah'ın adıyla. Firavun'un kızı diyor ki ey Maşite, sen neden bu sarayın içerisinde, bu mekanın içerisinde benim babamdan daha başka bir tanrı mı var? Benim babamdan daha başka bir ilah mı var? Benim babamdan daha başka üstün olan biri mi vardır ki sen başka bir şeyi zikrediyorsun? Bu neyin nesidir diyor.
Çünkü çünkü ona göre, onlara göre, Firavun'un ehline göre, kızına göre onun ne demesi lazımdı? Bi'izzeti, bi'izzeti Firavun diyecekti. Firavun'un adıyla diyecekti. Ama o ne dedi? Bismillah dedi. Ve hayır, senin babanı da yaratan, seni de yaratan, dünyayı yoktan var eden, kainatı da yaratan bir Tanrı vardır, bir ilah vardır, bir tek olan Allah vardır, Allah. İşte o senin babandan da üstündür, senden de üstündür, her şeyden de üstündür diye söylüyor. Ben gidip seni babama şikayet edeceğim diyor. Ve gidiyor babasının huzuruna. Ey baba, senin sarayında, senin sarayında senin ilahlığını, senin Rabliğini, senin tanrılığını kabul etmeyenler var. Musa Aleyhisselam'ın yolundan gidenler var ey baba diyor. Baba diyor ki o Firavun, o zalim, o müsteşrik öyle biri ki, öyle bir zorba ki, öyle bir zorba ki o ne diyor? Diyor ki nasıl olur benden başka birisine, benden başka birisine itaat eden bir kul var burada. Çağırıyor Maşite Hatun'u, Maşite Sultan'ı geliyor. Diyor ki senin Rabbin kimdir? Seni yaratan kimdir? Seni yediren, seni içiren, sana bakan kimdir? Diyor ki beni yaratan, beni yoktan var eden, benim tek bir Rabbim vardır. Benim tek bir ilahım vardır. O da Allah Celle Celaluhu'dur. Seni de yarattı, kızını da yarattı, dünyayı da yarattı, kainatı da yarattı ve her şeyi yaratan Rabbim Allah Celle Celaluhu'dur diyor. Madem öyle, madem öyle sen sen kendine başka bir Rab edinmişsin, sen kendine başka bir ilah edinmişsin. O zaman sen bu davandan dönmediğin müddetçe ben sana işkence edeceğim diyor. Düşününüz ki öyle bir hatun ki, öyle bir kadın ki, öyle bir mümine ki Allah'a teslimiyetinde öyle bir bağlılık gösteriyor ki vallahi diyor, sen bana ne yaparsan yap, ben yine de bu davamdan vazgeçmeyeceğim. Ben yine de bu imanımdan vazgeçmeyeceğim.
Değerli kardeşlerim, mümince bir duruş, Müslümanca bir duruş öyle bir sergiliyor ki, öyle bir sergiliyor ki onun hayatı bizim hayatımıza yön veriyor. Bu Müslüman, bu Müslüman hatun, Maşite anne, Maşite ana bize, ailemize, eşimize, kızlarımıza ders olacak. Ders gösterecek. Teslimiyetin nasıl olduğunu gösterecek. Nasıl kalplerinin titrediğini gösterecek ki işte bizim eşlerimizin de bizim de çocuklarımızın da kalpleri öyle titreyecek. Öyle teslim olacak, öyle bağlı olacak. Ve diyor ki Firavun, ben diyor seni seni bu davandan vazgeçirene kadar seni hem iş, sana hem işkence edeceğim hem de senin evlatlarını getireceğim ve senin gözünün önünde şu kaynar yağın içerisine atar ve onları öldüreceğim diyor. Ta ki bu davandan vazgeçene kadar. Ve elleri bağlanıyor, işkence ediliyor, vazgeçmiyor. Ve rivayete göre Maşite Hatun'un üç tane çocuğu vardır. Ve başlıyor, getiriyor en büyük çocuğundan. Diyor ki ya bu davandan vazgeçeceksin, ya bu imanından vazgeçeceksin, ya teslim olacaksın bana, ya da bu evladını şu kaynar yağın içerisine atacağım ve öldüreceğim diyor. Vallahi beni ve evlatlarımı da öldürsen ben yine de bu davamdan vazgeçmem diyor. Ve alıyor, atıyor evladını o kaynar yağın içerisine. Ta ki o kaynar yağın içerisinde o etleri, o kemikleri birbirinden ayrılana kadar ve alıyorlar. O kemiklerden ayrılan o parça etlerini getiriyorlar Maşite Hatun'un yüzüne, koluna, vücuduna, ellerine, yüzüne sürüyorlar. Yine de vazgeçmiyor. Yine de vazgeçmiyor. İkinci çocuğunu getiriyorlar. Yine aynı şeyi uyguluyorlar ama yine de o teslimiyetten, o duruşundan, o minare gibi duruşundan vazgeçmiyor.
O kalbi öyle bir titriyor ki yine de Rabbinin emir ve yasaklarından, Rabbinin adından vazgeçmiyor. Rabbinin ve Resulünün yolundan vazgeçmiyor. Öyle bir hatun, öyle bir kadın, öyle bir sultan ve üçüncü çocuğu getiriyor. Üçüncü çocuk daha beş aylık, daha beş aylık, günlerce aç, günlerce susuz bırakılmış Maşite Hatun, Maşite Sultan, ama yine de o evlat hasreti içerisinde sürüp gidiyor. Getiriliyor çocuk, ana kokusunu alıyor, anayı arıyor, annenin kucağına gidecek, anneden su isteyecek, süt isteyecek ama Firavun gibi zorbacı, Firavun gibi zalim biri var karşısında. Anne o anda, Firavun yine soruyor anneye. Diyor ki ya imanından vazgeçeceksin, bana teslim olacaksın ya da bu evladını şu kaynar yağın içerisinde atar ve onu öldürürüm diyor. Anne Maşite Hatun o anda içinde düşünüyor. Ben ne olur, ben sadece dilimle, ben sadece lisanımla ben vazgeçtim, ben Rabbim Allah'tır demekten vazgeçtim desem, sadece ve sadece kalbimle ben Rabbime iman ettim desem, sen kudret sahibisin, sen şan şöhret sahibisin, sen Rahmansın, Rahimsin, sen azizsin ya Rabbi, sen bizleri yoktan var edensin ya Rabbi. Ben biliyorum, ben buna iman etmişim ama ne olur ben bu evladımı da bir nebze olsa da kurtarmak için sadece ve sadece dilimle söylesem, lisanımla söylesem de kalbimde iman etsem diye düşünüyor. Çünkü Maşite Hatun'un ciğeri yanıyor, ciğeri dalgalanıyor ve öyle bir haldedir ki beş aylık bir bebek dile geliyor. Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bize söylediği rivayette geçen dört tane çocuk kundaktayken konuşmuştur, dile gelmiştir. Ve o çocuklardan bir tanesi de işte Maşite Sultan'ın evladıdır. Diyor ki ey anne sakın ha sakın, aman ha aman ey ana, vazgeçme bu derdinden, bu davandan, bu imanından vazgeçme ana. Ana bak cennet bir adım ötededir, bir adım önündedir ana. Sakın ha sakın vazgeçme.
Ve o ana, o ana işte o imanından vazgeçmiyor. Ve bu çocuğun, bu kundaktaki bebeğin söylediği herkes orada duyuyor. Ve ana imanından vazgeçmiyor. Ana Allah'a olan teslimiyetinden vazgeçmiyor. Ana tek Rab edinmiş, tek ilah edinmiş, o da Allah Azze ve Celle'dir. Ve diyor ki ey Firavun, vallahi da billahi da ben bu davamdan vazgeçmeyeceğim. Sen beni de evladımı da öldürsen de ben yine vazgeçmeyeceğim. Ama senden bir isteğim vardır. Firavun diyor ki nedir? Senin bu isteğin nedir? Benim isteğim senin bu kaynar yağın içerisine attığın o evlatlarımın kemikleri var ya ve birazdan bizi de atacaksın ya, bizi de öldüreceksin ya, işte evlatlarımın ve benim kemiklerimi al, hepsini bir torbanın içerisine koy ve onu o şekilde mezara koy. Ve beni o şekilde bizleri göm diyor. Ey Maşite diyor, tamam diyor, senin bu istediğini yerine getireceğiz. Çünkü senin bizim üzerimizde hakkın vardır diyor. O zalim, o küffar, o tağut ne diyor? Senin bizim üzerimizde hakkın var diyor. Tamam diyor ve bu şekilde düşününüz ki Miraç'ta Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aldığı koku o mezarın kokusudur. O mezarın kokusu. Bizim mezarımızın kokusu nasıl olacak? Bizim kokumuz nasıl olacak? Bizim kokumuz da cennette hissedilecek mi? Cennette algılanacak mı? Biz gerçek manasıyla biz de Maşite Hatun gibi teslimiyetimizi gösteriyor muyuz? Kalplerimiz titriyor mu? İmanımız sapasağlam mı? Sadece ve sadece bir iğnenin batırılmasıyla imandan mı vazgeçeceğiz? Evlatlarımızın öldürülmesiyle imandan mı vazgeçeceğiz? Hayır, vazgeçmeyeceğiz. Maşite Hatun gibi teslim olacağız. İbrahim Aleyhisselam gibi teslim olacağız. Nuh Aleyhisselam gibi teslim olacağız. Ashab gibi teslim olacağız.
O şehadete yürüyen müminler gibi, Müslümanlar gibi Rabbimize teslimiyetimizi bu şekilde göstereceğiz İnşallah Teala.